Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Şöyle Sümeyye'nin köşesinden bir video başlayayım dedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim güzellerimi. Şu güzeller benim kız çizdi. Ee, bazen böyle çiziyor öyle güzellikleri. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, benim köşemdeki güzellerim nasıl bir durumda. Şu güzeli bakın. Maşallah maşallah şuna bakın. Sabahları güneş giriyor arkadaşlar. O yüzden e, episkelerim çok hani mutlu mutlu çiçeklerini açıyor. Artık şöyle. Şunu da bu kapatmış yüzünü. Şöyle. Yine göstereyim. Ee, şunu Cevriye Hanım için çek çekecektim. Cevriye Hanım siz bunu dediniz galiba Monstera'yı. Ee, Monstera'm öyle uç yaprak vardı. Bir yaprağını bir arkadaşım istedi. Ona kesip verdim. Ee, şimdi iki yaprak kalmıştı. Bir baktım sonradan üçüncü yaprak geliyor. Gaga gibi bakın. Şöyle. Bu da verigatalı geliyor. Çok güzel. Günnur Hanım da o gün gönderdi. İki tane çok güzel hani yaprakları çıkmış maşallah. Günnur Hanım da evini çiçekler çok seviyor. Gerçekten hani e, resimlerini atıyor. Çok güzeller. Muhteşemler. Eline emeğine sağlık Günnur'cum. Gerçekten çok güzeller. Şöyle benim e, silverim. Bir saksıyı değişim yaptıktan sonra biraz yaprakları burun burun olmuştu. Yok elhamdülillah yenileri çıktı yine. Şuradan tomurcuk vermiş. Ben kırıyorum arkadaşlar şunu. Güç kaybediyor diyorlar. Bu da iki tane varmış. Bu da biraz gelince sonra kıracağım. Şöyle şu da var. Şunu da yavrusu var. Yanından yavru çıkmıştı. Şöyle. Şu turdan e, şu pahalı seriyi paylaşmıştım arkadaşlar. Orada vardı. Ama çok pahalıydı. E, şimdi unuttum ama fiyatını. Bundan vardı orada. Öyle benim güzellerimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle yeni yeni yapraklarını veriyor. Şu da açılmak üzere yaprakları. Şu da güzel. Yapraklarını açıyor. Burası, buralara güneş girmeye başladı. Güzellerim hepsi güneşe doğru eğiliyor. Şöyle.
Ee, şu tek yapraklıydı arkadaşlar. Bunu kardeşim gönderdi demiştim. İki yaprak oldu. Şimdi üçüncü yaprağı da geliyor arkadaşlar. Şöyle üç yaprak oldu. Çabuk çabuk hani e, bu alokasya turu. Kardeşimle gördüğümde çok hani kocaman kocaman yapraklarıydı onunki. İnşallah yavaş yavaş benimki de öyle olur. Ee, öyle. Ee, Gülnurcuğum benimkini bak. Çok tatlı tatlı minnoş minnoş tatlı tatlı çiçek verdi benim şu güzelim bak. Ay senden çok Allah razı olsun. Bana hediye getirmişti canım benim. Şuna bak. Şuna bak ya, çok tatlı çok tatlı çiçekleri var. Ay maşallah. Öyle. Şöyle göstereyim. Bu da benim e, Galatyam. İki yaprak kalmıştı. Şimdi beş yaprak oldu. Biraz yaprak vermesi durdu bakalım. Şu gidiyor. Yeni tekrardan geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bir baktım bir gün gitmiş, yine geliyor. Kök durunca geliyor. Ee, Galatyalardan ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Ee, şöyle kivim. Kivim de bayağı böyle kendini aydınlık güneşe doğru yamultmuş. Şunda yavrusu var. Şöyle bu güzelim. Bu güzelim susuz kalmış bir gün. Bir baktım susuz kalmış, ortadan e, uç kısmı gitmiş susuzluktan. Bunlar susuz, susuzlukta da dayanmıyorlar arkadaşlar. Şöyle burada bir tane aglaonemam var. Şöyle patayam var. Patayam bayağı boy veriyor arkadaşlar. Şuna bakın. Çiçeklikten geçecek bu pataya. Şöyle ta şu aşağıdan ta şuraya kadar geldi. Şöyle bakın. Çok seviyorum bunu da. Melek kanadım arkadaşlar. Bunu filtreli yapmıştım. Yanlarından verdi. Şöyle bakın. Şuradan şuradan. Bu da şöyle güzelim. Burada melek kanadılar arkadaşlar. Bunlarda kaç çeşitlerim var. Şöyle bir pembe yap şey yapamadım. Bir pembe getirip ekmiştim. Olmadı o. Şöyle göstereyim. Şundan da bir tane ektim buraya. Şu beyaz yaprağlı. Bu ilk e, çiçeklerimi e, köşeme yaptığımda vardı bu benim kıymetlim. Bundan bayağı e, çoğaltıp ilk satışımı e, yaptığım zamanlar bundan e, başlamıştım arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar.
Ee, şu da Gülnur verdiği e, sarmaşık. Benim de hediyelerim çok güzel oluyor. Çok içten veriyorlar arkadaşlarım benim. Şöyle burada da sarmaşık her çeşit, her türlü bakın. Burada bundan var. Bundan var. Burada Nihal'cim mi verdiyse bilmiyorum, bunu bir tane yaprak vermiş şöyle. Kendisi uç yaprak yedi mi hatırlayamıyorum. Şöyle. Ee, şu arkadan bu yaprağım da gelmiş. Sonra şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Bu doldurdu. Bu iki tane yeni daha yeni çıktı. Şöyle bir marantam tekrar çıkıyor. Yeşil marantam kurumuştu. Şöyle arkadaşlar. Bu şöyle arsız gibi şeymiş. Ben öyle şey sanmıştım. Bu da bazen susuz kaldığından yaprakları kurudu ama alttan iki tane güzel güzel kök geldi arkadaşlar. Saksım doldurdu şöyle. Burada da aglaonemam. Şöyle yine böyle geçeyim, çekeyim uzaktan ve arkadaşlar şimdi öbür balkona satışta olanları paylaşacağım arkadaşlar. Bir köşemi de paylaşayım istedim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şöyle hoyalarımdan başlayayım. Bir baştan başlayalım. Bu hosta arkadaşlar tek kaldı. Almak isteyen varsa kaçırmasın. Şöyle tek hoyam. Burası boşaldı arkadaşlar. Çiçeklerim. Şöyle buraları bu kadar iş, ev, ev işi şey derken bura kaldı. Bir burayı da çiçeklerin şeylerini temizlesem inşallah. Cam silmesi şeyleri, bugün bayağı işim vardı. Her yeri temizle, şey yap. Yetiştim kadarına yetiştim. Yarına da var biraz işlerim. Şöyle ikililer var arkadaşlar. İki türlü yaptım ki hani bazıları, hepsi değil. Şöyle e, bu turdan da var. E, bu turdan da var arkadaşlar. İki tur yaptım. Şöyle e, bunlar yüz T L, yüz T L'ydi bu. Bu da yüz T L, iki yüz T L oldu. İki turu bir anda almak isteyen olursa şöyle iki yüz T L arkadaşlar. E, ben dün hiç e, şey olmadım, hani farkında değildim ama e, sevgicim bana söyledi. Çok sağ olsun. Şöyle bakın. Bakın hepsi tomurcukta arkadaşlar. Şöyle şunlara bakın. Şöyle.
E, hepsinde e, bazılarında var, bazılarında yok. Bazılarında şöyle yeni geliyor galiba. Şu da tomurcuk olabilir belki. Şöyle bakın. Şöyle. Ee, alırsanız çiçeğini de görmüş olursunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Yine hangisinde vardı. Bazılarını ben farkında değildim. Şunlar tomurcukta diye bir tane kendisine ayırdı. Ondan sonra fark ettim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Öyle göstereyim. Bunlar iki yüz T L. Şöyle tekliler yüz T L arkadaşlar. Ee, şöyle gardenyalarım var elli T L. Şunlar yüz T L. Şu iki yüz T L. Kivi. Ee, şu orkide iki yüz elli T L. Şu orkide üç yüz elli. Ee, mor salkımı üç yüz elli. Ee, bu gigant yapraklılarımda e, şu iki tane kaldı arkadaşlar. Bir tanesi şöyle e, üç yüz elli T L, bir tanesi dört yüz T L. Ee, başka onlar satıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarınkini de paylaşacağım. Bakın şöyle çiçekleri var. Heh. Çok tatlılar. Ee, burası e, Cemile Hanım'a ayırmıştım. Sardunyası çok güzel açtı. Bitmek üzere. Şurada yeni açacakları var. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir tane çok tatlı verigatalı alokasyam var arkadaşlar. Şöyle burada yeni yaprak çıkarmış. Bakın yeni yaprak. Burada böyle. Bakın çok tatlı. Ee, altında kil var galiba. Üzerinde yosun var. Öyle arkadaşlar. Bunlar öyle daha mutlu oluyorlarmış. Şöyle iki yapraklı. Ee, bunlar piyasada çok pahalı. Ee, hepiniz biliyorsunuz. Ee, görmüşsünüzdür. Ee, bunların bazı yerlerde üç bin altı yüze de gördüm. Bazı yerlerde altı buçuk, altı bin beş yüz T L'de gördüm. Farkı var mı acaba dedim. Bilemedim ama hepsinde böyle verigatası var. Alokasyalar. Öyle arkadaşlar. Şöyle.
E, bin sekiz yüz elli T L'ye de varmış. Bilmiyorum hani bunları da belki türleri vardır. Yine de bilmem. Şöyle verigatalı olanlar. E, bundan bir tane var arkadaşlar. E, şöyle melek kanatlarım var. dört yüz T L olanları. E, şu beş yüz T L olanı da bir arkadaş istedi. Daha ayırmadım. E, şöyle e, şunlar var. yüz T L'den peperomiyalar. E, şunlar da e, dört yüz, dört yüz elli T L olanları var burada. Arkadaşlar şu güzelime bakar mısınız? Bunlar çabuk büyüyen türler arkadaşlar. Bunun küçük olduğuna bakmayın. Şöyle bakın, yeni yaprak geliyor. Bu bir çıktıktan sonra hemen hemen e, gelir. Bunlar küçük olduğu için hani delikleri şimdi gözükmüyor. Sonradan büyüyünce büyüyünce delikleri oluşuyor. Şöyle arkadaşlar, daha da güzel, daha da şey olurlar. E, şu an küçük oldukları için delikleri yok buralarında. E, ilerledikçe ilerledikçe e, yapraklarında yırtıklar oluşuyor. Şöyle göstereyim. Öyle arkadaşlar. Böyle fiyatta e, biraz her zaman da bulamayacağım diye hemen iki tane aldım. Çünkü bunlar her zaman şey büyür. Güzeller. E, şöyle bir melek kanadım var. E, şöyle aglinomalar var. üç yüz elli T L'den şu dört yüz T L. E, Gülnur Hanım'a da hoya ayırdım ve birkini var. Ee, burada da arkadaşların çiçekleri. Şöyle yeni arkadaşlara ayırdıklarımı göstereceğim. Ee, şunu da Sülgün ablama ayırdım. Suyun içine duruyor da bu. Şöyle yeni yaprağına bakar mısınız? Bunun güzelliğini. Çok güzel yani. Arka, arka kısmını şöyle göstereyim. Şuna bakın. Çok güzel yani. Arkadaşlar bir tane de yeni türüm var ama bunu satışta e, şey yapmayacağım. E, bunu uğratıyorum arkadaşlar biraz. Hmm, köklere çok az. Şu, e, şunu e, şey aldı. Ayşe Hanım istemişti. Ayşe Hanım'a ayırdım bunu. E, bunu Dedim kendisine de e, daha kökleri az, kökleri gelecek. Hem şurada yeni yaprağı var bakın. Şurada biraz daha hani kargoya gönderilecek halde gelsin dedim. Arkadaşlar bunlar pahalı türler. O yüzden kendim hani biraz da canlandırayım. E, ona fiyatına göre şey olsun istedim. Şu anda mesela e, verirsem hani şey olur. E, çünkü bunların fiyatı e, beş yüz T L'den geliyor arkadaşlar. beş yüz T L. O yüzden hani biraz üç dört yaprak hani güzelleşsin, büyüsün istiyorum. Şöyle bakın, buradan da bir tane yaprak geliyor. Şöyle arkadaşlar, bunlar da verigatali. Ee, şöyle bir yapraklı. Şu da çok güzel yaprağı. Yaprakları yumuşak arkadaşlar. Böyle hani sert bir şey değil. O yüzden hani biraz daha canlansınlar, biraz daha çok yaprak olsunlar ki kargo yaparken bunu elden götürüyor e, Ayşe Hanım. O yüzden e, gönlü rahatlıkça ayırdım. Şöyle e, şunları biraz yaprakları kargoda şey olmuş. E, o yüzden biraz bunlar toparlanacak. Şuradan da bir yaprak var. Bundan da bir yaprak. İnşallah bunlar toparlanınca yine böyle satışına sunacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi kimlere bugün yine çiçekleri ayırdım arkadaşlar. Ee, şöyle bakayım. Ee, şunları Sayıma Hanım'a ayırdım. Şu hostaları. Yeni ayırdıklarımı paylaşacağım arkadaşlar. Ee, şurada Ebru ablama ayırdım. Aglonema ile Gül Sardonya'yı, çok tatlı, çok güzelsin. Ee, şu da Ahu ablamın e, özel türü. Şöyle e, bazı yerlerine arkadaşlar bantladım. Kargoda biraz hani şey oldu, hasar gördü yapraklarını bantladım. Uzun umurlu olsun diye. Hani yenileri çıktığına kadar e, şey olur diye. Burası Ahu ablamın, e, burası e, Fusun Hanım'ın e, çiçekleri. Şöyle göstereyim. E, melek kanatları şöyle özel tür, e, şöyle büyük yaprağı. Şöyle göstereyim. Çok tatlış. Şuna bakın. Şöyle hoyası. İki tür hoyası. Şuna da çiçek şeyi var arkadaşlar. Şuna bakın. Çok tatlı. Şöyle.
Birer tane olsa da çiçeklerin şeyi var. Çiçeğini de görmüş olursunuz. İleride yine çok güzel şey olur. Şuradan da yeni yaprağı geliyor. Ee, antoryumu. Şöyle arkadaşlar. Burası Füsun Hanım'ınki. Ee, Füsun Hanım'a çok e, seviyorum. Hani çiçek ayırmayı hemen ayırıyorum. Hemen ödemesini yapıyor. Hem de hemen kargo yapmamı istiyor. Her zaman öyle yaptı. Her zaman öyle yapıyorduk. Bu seferine bayrama denk geldi. O yüzden bayramdan sonra inşallah kargosunu yaparım. Öyle arkadaşlar. Şimdi benim hoyalarım burada. Şuna biraz ayrı ayrı su vermem lazım. Bakalım. Ee, arkadaşlarınki çiçek açtı. Benimki böyle duruyor. Her videoda <laughs> söylüyorum. O kadar buna şey olduğum için. Hmm, Günnur'cum şundan mı seninki? Dün bana bir paylaştı. Ee, bir çiçek aldığım yerden e, hediye göndermişti. Bu da çok güzel oldu. Acaba bundan mı? Hani çiçek açınca çiçeği farklıdır belki. Ee, getirecekti bana bundan. Şöyle koklerlerimi burada e, şeyi ayırdım. E, Nihalcimi ayırdım. Alokasya, e, maranta. Şöyle iki tür e, şey. Bunu da şöyle çiçeği var bakın. Çiçek sapı var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Öyle Nihalcimi ayırdım. Yine bugün kimlere ayırdım? Evet. Sema Hanım'a ayırdım şunu. E, aglenomayı. E, yine kimlere ne ayırdım? Bugün o kadar ayırdım. Evet arkadaşlar. Şimdi almak istiyorsanız arkadaşlar şu güzelliklerimi kaçırmayın derim. Gerçekten muhteşemler. Çabuk büyüyen. Öyle bir yaprağını e, bin altı yüz, bin beş yüz, hani biraz şeylerini dokuz yüz satıyorlar yaprakları arkadaşlar. E, toplu, köklü, saksılı şöyle arkadaşlar. İsterseniz öyle şöyle göstereyim.
Öyle arkadaşlar. Şu güzelimi de göstereyim. Acaba bunlar da açar mı diye bakıyorum. Tomurcukları biraz büyüdü. Bu acele etmiş. İlk açtı. Ee, şu güzelliğe de bakın. Bu da çiçeğini açarsa çok güzel olur. Biraz şuralarından da dal çıkarsa iyi olurdu. İnşallah çıkarırdır. Böyle sopa gibi kaldı şurası. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum arkadaşlar. Yorum yazan arkadaşlar, ellerinize sağlık. İyi ki varsınız. Ee, hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.